Blueline yatak odası takımı odanıza zarafet ve konforu getiriyor. Takımımız gardırop, şifonyer, başlık ve iki adet komodinden oluşmaktadır. Yatak odası takımlarımızda baza hediyemizdir. Kullanım açısından çizilme ve sürtünmeye karşı dayanıklı olup kolay temizlenme özelliğine sahiptir. Gardırop içerisinde elbiselerin depolanabilmesine olanak sağlayan raflı bölmeler, çekmeceler ve elbise askılıkları kullanılarak fonksiyonellik arttırılmıştır. Gardırobumuz siz değerli müşterilerimizin ihtiyacına yönelik olarak iki kapaklı sürgülü ve üç kapaklı sürgülü olarak üretilmiştir. Takımımızın kapaklarının yüzeyleri ahşap kabartmalar ve roz çerçeve detayları ile süslenmiş olup ürüne zenginlik kazandırılmıştır. Ünite kapak ve çekmecelerinde yavaşlatıcı sistem kullanılmış olup hızlı çarpmalar engellenerek ürün fonksiyonelliği arttırılmıştır. Şifonyer ve komodinde yerden yüksek ayak kullanılmış olup siz değerli müşterilerimize temizlik kolaylığı sağlanmıştır. Başlık kenarındaki kalınlaştırmalı taç uygulaması ürünle kombine edilmiş ve estetik bir görünüm oluşturulmuştur. Blueline yatak odası takımını Blueline koltuk takımı ve yemek odası takımı ile kombine ederek evinizde şıklık ve bütünlük oluşturabilirsiniz. Tüm ürünlerimiz iki yıl garantilidir. Blueline yatak odası takımına web sitemiz üzerinden ya da size en yakın Modalife mağazalarından ulaşabilirsiniz.